Merhaba. Evet, Neferkiki'yi salmak istiyorum ama iki üç gündür evde kapalı kalan Yongra da ondan önce davranmaya çalışıyor. İkisini de salalım bugün. Hadi bakalım. Buz gibi hava. Kendi suçu. Yapacak bir şey yok. Hasta diye, burnu akıyor diye şey yapmadım. Belki bir iki dakika sonra geri dönebilir. Dışarısı cidden ayaz şu an. Eksi üçlere, eksi dörtlere kadar düştü. Ben eksi yedi bekliyordum. Yine iyi. Yok burada. Gel. Gel kızım gel. Gel. İçeri gel. Girmiyor. Soğuğa rağmen girmiyor. Neyse bekleyelim biraz. Belki heveslenir. Akşama kadar, yani işten dönünceye kadar sokakta kalması gerekecek. Bütün tehlike burada. Yoksa yarım saat, bir saat sokakta kalmasının, gezip dolaşmasının büyük bir sakıncası yok. Bütün gün sokakta olacağı için akşama kadar üşüyecek ve aç kalacak. Neyse ki karnını doyurduk. Ee, bütün tehlike burada. Evet.
Şimdi hızlı bir biçimde kahvaltıyı yapmam gerekiyor. Giyinip yola çıkacağım birazdan. Kediden karnını doyurduk. Bir tek şeye yamyam için yiyecek koyacağım. Yamyam dün sabah gelmişti. Koyduğum yiyeceği o saatler için yemedi. Sonradan yiyip yemediğini bilmiyorum. Ama pencereye kadar geldiğine göre burada yiyecek verildiğinin farkında. Ve muhtemelen yiyecek bir şeyler de bir iki lokma da olsa bir şeyler atıştırıyor, atıştırmak zorunda. Çünkü e, ayakta durma şansı yok. Eğer ağzına lokma koymadıysa pazartesi en son izinliydim. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, bugün dördüncü gün. Aç geçirdiği gün olabilir. Buna da ihtimal vermek istemiyorum muhtemelen. İnşallah yiyordur. Yarın son kez sabah saatlerinde gideceğim. Ondan sonra öğleden sonra dönüyorum. İçim daha rahat. Hoş, haftaya beni meşgul edecek bayağı bir mesele var. Evet. Şimdi
Aktardı. Enkazda arama çalışmaları ve bulunan kalan, bulunan kalan meşakkatli bir çalışma. E, çok yakın bir noktada şahit oluyoruz.
bir taraftan kahvaltı yapıp bir taraftan plan yapmak
Ali Bozalı'nın önceki günden kamera görüntü.
kolay olmuyor.
E, Çok zor bir ve meşakkatli bir çalışma.
Bereket kedilerin keyfi yerinde.
Ama e, çok kısa bir süre sonra da kurtarmaya ulaşılacak.
Yavru kedileri uzun süredir dışarı çıkarmadım. üç dört hafta oldu.
Bu saatte de devam edelim.
Bu pazar bir salabilirim.
Depremin merkezi Mazar Caddesi.
Epey bir zamandır dışarı çıkmadılar.
Yüzde can kaybolan evleri yıkılan yanlarına birkaç parça eşyasını alarak yakınlarının yanına gitmeye başladı.
Pazar günü evde olacağım.
Gelen güzel haberler de geliyor. Depremden sekiz saat sonra kurtarılan anne ve oğulları ilk kez kurtarıcılarıyla bir araya geldi. Anne ve oğulları yıkılan evlerin enkazında yirmi sekiz saat kurtarıldı.
Evet.
A B'de iki oğlunun hastanedeki ilk kurtarıcıları koca
Evet. <laughs> Yamyamı da gitmeden görüp ona da yiyecek bir şeyler verebilsem içim rahat edecek. Bakalım. Ben gitmeden inşallah Yongrada'yı tekrar içeri alırım. Çünkü o hayvan bütün gün dışarıda olmasını istemiyorum. Bugünlük burada bırakacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.